Başlığa bakalım. Türkçe isim, etken fiil cümlelerinin karşılaştırılması. Ben yorgunum cümlesi tabii ki bir oluş bildiriyor. Genel konuşursak geniş zamanda oluş bildiriyor. Oluş bildirdiği için biz buna isim cümlesi diyoruz. Yani herhangi bir hareket yok ortada. Ama iş ben okuyorum cümlesine geldiğinde işte karşında hareket bildiren bir cümle var. Yani bir fiil cümlesi var. Yükleme baktığımız zaman fiilimiz oku, zaman ekimiz yor ve um da şahıs eki. İşte Türkçe'de bir fiil cümlesi bu şekilde oluşturuluyor. Tabii ki cümlenin zamanı şimdiki zaman ve cümle tipi fiil cümlesi. Bir sonraki cümleye baktığımızda ise o da bir fiil cümlesi, zamanı geniş zaman. Nereden anlıyoruz? Yüklemdeki eklerden anlıyoruz. Zaman eklerinden anlıyoruz. Mesela ben okuyorum cümlesinde zaman eki yor, şimdiki zaman. Ben okurum cümlesindeki zaman eki r eki, o da geniş zaman. İşte bu Türkçedeki ufak bir tekrar. Şu cümlelere beraber bakalım. Mehmet başarılı bir mühendistir. Oluş bildiriyor. İsim cümlesi. Ahmet dün çok yorgundu. Oluş bildiriyor. İsim cümlesi. Bak zamanlar üzerinde durmuyorum. Sadece oluş mu bildiriyor, bildirmiyor mu ona bakıyorum. Hasan her hafta sonu genellikle burada olur. Şimdi saygıdeğer hocam, bu gördüğünüz, bu son okuduğum cümle Türkçe mantıkla elbette bir fiil cümlesi. Çünkü neden? Olmak Türkçe'de yani hareket bildiriyor kabul edilir. Ama İngilizce mantıkla baktığımızda oluş bildiren cümleler İngilizce'de hep isim cümlesi olarak düşünülür. Onun için bizim mantığımız bu süreçte İngilizce olduğu için biz İngilizceye göre bu cümlenin oluş bildirdiğini, yani bir isim cümlesi olduğunu söyleyeceğiz. Evet, Ali dün çok hasta oldu. Türkçe'ye göre fiil cümlesi, İngilizce'ye göre isim cümlesi. Mehmet şu anda bahçededir cümlesi elbette oluş bildiriyor, isim cümlesi, ama en sondaki cümlemiz Ali şu anda tek başına bahçede yürüyor cümlesine baktığımız zaman hareket bildiren bir cümle, yani fiil cümlesi. Zamanla da baktığımızda tabii ki şimdiki zaman olduğunu görüyoruz. Evet, sonuçta bütün bu cümlelere baktığımızda bazılarının isim cümlesi oluş bildirdiğini, en sondakinde hareket bildirdiğini görüyoruz. İşte Türkçedeki isim ve fiil cümleleri ayrımı bu şekilde genel olarak yapabiliriz.